Aracımız Mercedes C yüz seksen arkadaşlar. iki bin on bir model Mercedes C yüz seksenin montajı tamamlandı. Aracımızda Prins Silverline modeli tercih edildi. Aracımız yüz elli altı beygir Mercedes C yüz seksen kompresör. Şöyle bir montaj kalitesini inceleyelim aracımızda. Montajla ilgili arkadaşlar bir iki detayın olduğu bir araç Mercedes C yüz seksen. Özellikle enjektörü koyduğumuz yer, nozulların yeri, regülatörün yeri ve mapın yeri çok önemli bu araçta. Özellikle enjektör hortumlarının mesafesinin kısa olması önemli. Bu noktada montajla ilgili bazı hassasiyetlerimiz var. Bunlara dikkat ediyoruz. Montajımızı ona göre yapıyoruz. Montajımız tamamlandı. Kontrolleri yapıldı. Evet arkadaşlar, tankımızı görüyoruz. Mercedes C yüz seksende kırk sekizlik simit depo kullanıldı. Arkadaşlar dolum yeri de benzin depo kapağında oldu. Kanuni zorunluluk olarak biliyorsunuz artık benzin depo kapağında yapıyoruz. Tek parça yekpare montajı tamamlandı. Gaz dolumu yapıldı. Arkadaşlar Mercedes C yüz seksen aracımızda Prins Silverline modeli otogaz sistemi montajı yapıldı. Gazını aldık, ayarlarını, kontrollerini yaptık. Performans testleri şimdi biz Soner Bey ile beraber gerçekleştireceğiz. Bunu yaparken de özellikle size Prins'i tanıtacağız. Prins'ten bahsedeceğiz. Mercedes'lerde niçin Prins tercih ediliyor? Mercedes motorları niçin Prins'i seviyor? Buna niye uyumlu, niye uygun? Bundan bahsedeceğiz. Arabanın testini de yapmış olacağız. Ee, gördüğümüz kadarıyla e, güzel de bir araba. Mercedes C yüz seksen. Şimdi ayarları bitti aracın. Yol testine çıkıyoruz. Arkadaşlar düğmesini gösteriyorum şimdi size. Prins Silverline düğmesini hemen kenara, köşeye bir yere monteledik. Bu da aracın içinden görünüşü.
Düğmenin de ayrı özellikleri var. O da ekstra bir durum. E, düğmeyi aracın e, gösterge renklerine göre biz istediğimiz renge çevirebiliyoruz. Bu üstteki ışıklar mavi gözükenler, kırmızı, yeşil, pembe, yani çok çeşit renkleri var.
Evet.
Müşterinin tercihine göre bunları da renklerini değiştirebiliyoruz.
Evet. Bu da Prins'teki artı bir özellik olmuş. Düğmenin renkleri farklı farklı olabiliyormuş.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Aracın içerisindeyiz. Mercedes C yüz seksen kompresör iki bin on bir model yüz elli altı beygir aracımızın testini servis sorumlumuz Soner Bey'le yapıyoruz. Şimdi tabii bu noktada Soner Bey de gayet tecrübeli, bizim e, servisimizde pek çok arabanın kontrolünü, bitişini sağlıyor. Biten arabaların kontrollerini sağlıyor. Yol testlerini yapıyor. Dolayısıyla onun fikirleri de çok önemli olacak bizim için. Aracın kontrolünü, yol testini Soner Bey aslında az önce yaptı. Okeyini verdi. Arabamız oldu ama biz hem e, videoda pek çok noktayı konuşmak için, Prins'i anlatmak için, Mercedes'lerde niçin Prins öne çıkıyor bunu anlatmak için şimdi e, yoldayız. Soner Bey'den şimdi konuları değerlendireceğiz. E, Soner'cim, bu araçlarda, Mercedes'lerde biz özellikle ilk tavsiye ettiğimiz ve öncelikle söylediğimiz ürün Prins. Bunu niçin söylüyoruz? Sebebi ne?
Bu araçlarda Prins'i tavsiye etmemizin en büyük sebeplerden bir tanesi çok hızlı bir enjektöre sahip olması. En önemli faktörlerden biri bu. Çünkü bu araba bir altı yüz elli altı beygir kompresör bir araç.
Çok sorun yaşanan araçlardan birisidir diyebilir miyiz?
Doğru. Ufacık bir montaj detayı atlansa bu arabalarda inanılmaz sorunlar yaşanıyor.
Evet.
O yüzden bu noktada hem montaja özen gösteriyoruz hem de sistem seçimine özen göstererek en iyi başarıyı yakalayabiliyoruz.
Bu arada performansla ilgili ara ara bize bilgi ver.
Şimdi İstanbul trafiğinden biraz kurtulalım.
Evet. <laughs>
Artık İstanbul'da test etmek, özellikle Ümraniye'de test etmek neredeyse imkansız gibi bir durum oldu. Arabanın zaten kendi performansı on numara. L P G'de de bunun hiç düşmemesi mükemmel bir şey.
Evet. Şu anda benzinden birebir aynı verimi elde ettin mi? Gördün mü? Gözlemledin mi bunu?
Zaten ben ilk çıktığım testte de bunu biraz daha uzun kullandım. Ee, aynı birebir verimi alıyor. Hatta bu enjektörlerden farklı olarak sonuçta araba yüz yirmi binde bir araç. Sonuçta biz burada sıfır bir enjektör kullandığımız için ne oluyor? Otomatikman arabanın performansı daha iyi oluyor.
Şimdi arkadaşlar testimiz devam ediyor. Ee, Soner'cim bize Prins'i biraz anlatır mısın? Prins nasıl bir ürün? Menşei nedir? Bir fabrika mıdır? Ee, yapısını, ürünlerinin kalitesini biraz bize anlatır mısın?
Prins bu noktada yani belki diyebilirim ki Ar Ge'si en sağlam firmalardan biri.
Bundan biraz bahset istersen.
Şimdi bu, e, bu firma müthiş bir Ar Ge çalışması yapıyor. Neredeyse e, direkt enjeksiyonlu araçlarda, özellikle sıvı sistemlerde neredeyse takmayacağı araba kalmadı gibi bir şey. Bütün araçlarla ilgili çalışmaları yüksek.
Hollanda menşeli bir ürün ama Amerikan firması Westport satın aldı. Bunlar tabi böyle bir gelişme oldu.
Böyle bir gelişme oldu.
Westport satın aldı. Hatta e, B R C ile bir e, eşleşme oldu. B R C de Westport satın aldı.
Evet.
Ar Ge'ler birleşecek diye biliyoruz. Hatta ilerleyen zamanlarda böyle daha daha yüksek bir şeyler çıkartacaklar, ürünler çıkartacak ve sıvıya daha çok önem verecekleri düşünülüyor. O yüzden Prins'in kalitesi çok yüksek bir ürün. Gerçekten şu an için e, taktığımız araçlarda olumsuz geri dönüş neredeyse hiç almadık diyebilirim.
Değil mi? Şimdi şunu soracağım. Ee, biz tabii Mercedes olduğu zaman konu Prins'i ilk söylüyoruz. İlk ürün olarak söylüyoruz. Ee, Prins'in kaç modeli var ve bu araca uygun modelleri hangileri?
Bu Prins'in e, Prins'in e, bu Mercedes'e kullanabileceğimiz iki tane ürünü var. Bir tanesi Silverline, bir tanesi V S I. V S I iki diye geçiyor.
Farkı ne, arasındaki farklar ne?
Şimdi arasındaki farklar ne? V S, şeydeki Silverline ile V S I arasındaki regülatör ve enjektör farkı var. V S I zaten e, bu araç mesela yüz yetmiş beygir falan olsa yüz seksen beygir mecbur V S I kullanmak zorundaydık. Çünkü ona göre regülatör daha büyük ve enjektör orijinal Kane enjektör kullanılıyor.
Evet.
Enjektörün Kane olması demek bir nokta bir ohm. Yani inanılmaz bir hızlı bir enjektör demek.
Evet.
Bu da ne yapıyor? Arabanın müthiş performanstaki araçta enjektör çok hızlı olduğu için araçta sıfır bir performans kaybı yaşanıyor.
Evet. Evet.
Bu araç yüz elli altı beygir olduğu için tam sınırda. V S I de kullanılabiliyor, Silverline'da kullanılabiliyor. Ama müşteriden de fazla para çıkmaması için, çünkü Silver, şey, V S I pahalı. O yüzden Silverline yeterli kaldı bu araçta. Ekstradan Turbomap desteğiyle beraber şu an bu araçta Silverline'ı kullandık ve zaten başarılı bir şekilde hiç problem yok.
Şimdi arkadaşlar ben Soner Bey'in söylediklerine ilave olarak bir iki e, katkıda bulunmak istiyorum. Pri, e, Mercedes'lerde arkadaşlar e, bazı e, modellerinde, özellikle bazı modellerinde e, E Q'su farklı, yazılımı ve programı farklı. Bu arada bir hızlanma gerçekleştiriyoruz şu anda. Aracın performansı gerçekten çok güzel. E, dolayısıyla arkadaşlar özellikle Mercedes'in bazı modellerinde e, E Q programı, milisaniye aralıkları e, biraz farklı farklı gösteriyor. Dolayısıyla arızalanması yanabiliyor bazı ürünlerde. E, bunun en büyük sebebi enjektörünün, e, seçilen ürünün enjektörünün Mercedes'in bu performansına ve bu değişken milisaniye yapısına ayak uyduramaması. Dolayısıyla biz burada e, imkan varsa Prins'in V S I ikisi veya imkanlar daha kısıtlıysa Prins'in Silverline modelini öneriyoruz.
Bu noktada arkadaşlar e, Mercedes araç sahipleri gerçekten de e, en iyisini talep ettiği için e, ve sorunsuzluk beklediği için e, Prins'i tercih ediyorlar. Biz de bu noktada e, Mercedes olduğu zaman özellikle iki bin dokuz model ve üzeri Mercedes'lerde Prins'i ısrarla ve öncelikle söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar Prins ile ilgili bir iki ilave yapacak olursak, e, Prins firmasının arkadaşlar normal şartlarda üretim bantı üretimi yok. Prins Ar-Ge'si çok güçlü olan, yani çalışanlarının çoğu da Ar-Ge'sinde istihdam edilen bir firma. Ürünlerini de şu şekilde organize ediyor ve bize ulaştırıyor. Diyelim ki E Q, E Q dünyada en iyi yapan firma kim? Bosch firması gidiyor, Bosch'tan E Q alıyor. Enjektör, enjektörü dünyada en iyi yapan kim? Kane, Kane'den alıyor. Yine düğmesi, regülatörü, map sensörü en iyi yapan firmalar hangisi ise gidiyor bundan e, ürünlerini alarak e, toplama bir kit olsa bile e, elimize bu şekilde en iyilerini ulaştırıyor. Gerçekten de çok iddialı bir ürün, iddialı bir marka. Yani mesela benim diyor eküm e, çok kaliteli, uzun yıllar, on yıl kullansanız bozulmaz gibi çok böyle iddialı cümleleri var. Hakeza enjektörü için de aynı cümleleri kullanabiliyor. Tabii başından arkadaşlar ciddi bir rakam aslında ödeniyor. Mercedes arabası biraz istisna denebilir çünkü Mercedes'te Prins'i bir anlamda zorunluyuz, mecburuz takmaya ama özellikle e, her türlü markanın olabileceği bir araçta Prins'i tercih eden insanlar başında belki biraz fazla para vermiş olabiliyor. Ama ilerleyen dönemde sorunsuzluğu gördükten sonra verilen bu paranın aslında fazla bir para olmadığını e, anlıyor. Soner Bey'den e, yakıtla ilgili veriler alacağız. Bu araçta ne kadar yakıt tasarrufu sağlayacak araç sahibi, onu alacağız.
E, bu araçlar e, genelde on iki litre civarında kullanan, normal kullanımda on iki litre civarında yakıt tüketimi var. Bu araçlarda e, L P G'ye geçtiğinizde aşağı yukarı iki litre kadar ve fazla bir yakıt olacaktır.
Evet.
Yani on dört litreye çıkacaktır L P G'de.
Evet.
Bu da şu anki fiyat aralıklarında yüzde kırk, yüzde kırk beşe kadar bir yakıt tasarrufu vaat edecek.
Evet, ciddi bir yakıt tasarrufu.
Ya tabii canım, şu an için müthiş bir yakıt tasarrufu. Yani tekerleğiniz her döndüğünde benzin oranla neredeyse yarı para cebinizde kalıyor.
Hemen hemen yarısı cebimizde.
Tabii cebinde kalıyor.
Evet.
Sonuçta bu araçlar, insanlar genelde Mercedes sahipleri biraz daha uzun soluklu biniyorlar. Yani beş yıl, altı yıl bandında bindikleri için yüksek kilometreler yaptığı için müthiş bir tasarruf elde edecekler.
Evet. Son olarak da e, ben hani garantisini sorayım Prins'in. Garantisi nasıl? Motor garantisi olayını izah edelim biraz da.
Şimdi Doğru.
Motor garantisinden bahsedelim. Ve normal garantisi, bakımları.
Bu, bu bunların e, bakımları on beş binde bir oluyor. Motor, motor garantisi noktasında sıfır araçlarda e, hiçbir ücret talep etmeden e, kendisi firma İpragaz olarak e, motoru iki yıl yüz bin kilometre sigortalıyor. L P G'den kaynaklı herhangi bir durum olursa kendi ürününe çok güvendiği için, bizden dolayı olmaz, buna çok emin olduğu için ücret almadan iki yıl yüz bin kilometre karşılıyor.
Bütün araçları yapıyor mu sigorta?
Bütün istisnası sıfır olan e, burada şey yapıyor, e, aşağı yukarı beş bin kilometreye kadar tescil tarihi altı ayı geçmemiş araçlarda e, ücretsiz olarak sigorta yaptırıyor.
İstisnasız. Kaç kilometreye kadar? Evet.
Ve burada da L P G'den kaynaklı bir durum varsa İpragaz güvencesinde zaten İpragaz araçta bir problem çıkarsa kendisi karşılıyor.
Evet. Normal sistemin garantisi ne kadar? Kaç yıl?
Normal sistemin de garantisi iki yıl. Bütün sistem iki yıl boyunca garantili. Herhangi bir sıkıntılı bir parça bir şey olursa normal ücretsiz olarak servislerden parçasının değişimi muhakkak yapılıyor.
Evet. Evet. Performansla ilgili şu anda son olarak söyleyeceğimiz ne var Soner Bey?
Yani şimdi zaten araçta Prins var. Performansta herhangi bir kayıp yok. Araç zaten yüz elli altı beygir kuvvetli bir araç. Prins'in Silverline enjektörlerde bir nokta sekiz ohm olduğu için gerçekten bu da hızlı bir enjektör ve performansta hiçbir kayıp yok.
Evet. Arkadaşlar testimizin sonuna geldik. İnşallah başarılı bir video olmuştur, bilgilendirici bir video olmuştur. Size Prins'i tanıtmaya çalıştık. Prins Silverline modelinden bahsettik. Aracımız Mercedes C yüz seksen D, dört silindirli bir araç, iki bin on bir model, yüz elli altı beygir aracımızda Prins Silverline modelinin montajını tamamladık. Testini yaptık Soner Bey ile birlikte. Ve araç artık teslime hazır, kazançlı sürüşe hazır. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız ve bizim ilk, e, videolarımızdan ilk haberdar olmak için de lütfen abone olunuz. Bize yardımınız olsun bu noktada. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyoruz.